Evet arkadaşlar, Manyak Dünya, Yavru Kurtlar, Kurtlar Konseyi ve kendini manyak hisseden, toplumda sıra dışı kabul edilen tüm bireyler, bu videoya da hoş geldiniz. İnsanlar konuşmaya başladığımda çok zeki, çok enerjik, tecrübeli ve diğer insanlardan farklı bir birey olarak nitelendiriyor beni. Aslında çok da farklı bir insan değilim. İşte bugün size bundan bahsedeceğim. Ne olacak bize şimdi? İnsanlar içlerinden gelen enerji, yani nasıl diyeyim bunu? İçinden gelen enerjiyi ya da bak bu gülücüğün içinde ne var? Bilmiyorsun değil mi? Bu senin dışındaki insan. Açıyorum içini. İçinden ne çıkacak? İçinden geyik çıktı mesela. Anladın mı? İşte insanda basitçe anlatmak gerekirse böyle bir varlık. Yani aslında herkesin buna kabiliyeti var. Herkesin bunu yapma şansı var. Herkesin zeki, kendini ifade edebilen, içsel olarak tamamlanmış, sıra dışı, farklı, özgün olma şansı var. Fakat hayatımız boyunca hep dışarıdaki etkiler, dikkatimizi dağıtan şeyler ya da hayatımızda stres kaynağı olan bütün unsurlar bizim dikkatimizi cezbettiği için ve sürekli beynimizi onlarla meşgul ettiğimiz için bunu hiçbir zaman yaşayamıyoruz. İşte bunu fark ettiğim gün, hangi gün olduğunu hatırlamıyorum tabii ki de. <laughs> Hafızam o kadar güçlü değil. Eskiden öyleydi ama o kadar fazla yükleme yaptım ki dikkatim dağılmaya başladı artık benim de. Yine yorucu oluyor biliyor musun? Hani o kadar ayrıntıyı, işte insanı, insanlara dair ayrıntıları kafamın içinde sürekli aktif olarak düşünmek ve sürekli bunları hatırlamak sıkıntı olmaya başladı doğal olarak. Bu şeymiş, insanın ön belleği, RAM kapasitesi mi ne denir artık? <laughs> Şu anda aynı anda en fazla 150 tane insanı, yani bunu tam olarak araştırmayı tamamlayamadım, tamam mı? Ama tamamlayacağım, sıkıntı yok. Aynı anda 150 insanı hakkındaki ayrıntıları kafamızın içerisinde döndürebiliyoruz aktif şekilde. Ben de dedim ki hepsini döndürmeye gerek yok. Her insan için ayrı bir profil oluştur kafanda.
O insan karşına çıktığında o bilgi sana aksın. Yani USB takmak gibi düşün. Let's go. <laughs> Evet. Konuya dönecek olursak bu ne lan? Ha. Konuya dönecek olursak şöyle bir durum söz konusu. Biz manyak dünya, tamam mı? Neden? Herkes bunu soruyor bana sürekli. Neden diyor işte. Yani ben neden böyle hissediyorum ya? Sen neden böyle hissettiriyorsun bana? Anlam veremiyor, tamam mı? Ben insanlara iyi bir gelen bir şeyin onları tedirgin etmesini isteyen birisi değilim. Yani neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmenizi tercih ederim. Böylece siz de bir gün gerçek bir manyak olabilirsiniz. <laughs> Böyle deyince insanlar garip algılıyor. Abicim sözlük anlamını değiştiriyoruz ya. Yani senin bildiğin manyaklardan değil, anladın mı? <laughs> Değiştireceğiz sözlük anlamını. Hepinizin toplumda yargılara maruz kaldığı özellikleri var, tamam mı? Ben bu pipeti açmak istiyorum. Bu pipeti açmak istediğimde nasıl açtığım birçok şekilde açabilirim. Ağzımda böyle yırtabilirim, anladın mı? Ya da buradan böyle sokup çıkartabilirim. Ya da buradan böyle ucundan açabilirim. Ya da ne bileyim böyle kırarım ikiye, açmaya çalışırım. Ya da buradan açarım. Bir şeyler yaparım yani. Hayal gücüne kalmış. Ve her açış şeklinde mutlaka seni yargılayan birisi olacak. Şimdi biz insanlar bunları yargılıyor ya da yargılayacak diye endişe ederek bunu dişimle kopartarak açmak istiyorum. Bundan geri durursak her karar için, hayatında aldığın her karar için bundan da geri durursak kendimizden taviz vermiş oluyoruz. Hani içinizden gelmiştir illaki. Birine haksızlık ediliyor mesela, tamam mı, çevrenizde? Gidip ben buna yardım etmeli miyim? İşte ben bunu yapmalı mıyım? Bu şeyi söylemeli miyim burada? Bu şeyi söylemem birçok şeye sebep olacak. Ben bunu yapmalı mıyım diye sorguladığınız olmuştur. O sorgulamanıza neden olan toplumun tepkisinden kaynaklı. Çünkü onu yaptığınızda toplumun bir tepkisi olacak illaki. Fakat şöyle bir şey var. Böcekler beni rahatsız ediyor diye yapmam gerekenden taviz veriyor muyum? Yani odamda bir böcek geziniyor. Ben diyor muyum? Ya da sinek uçuşuyor, beni rahatsız ediyor.
Ben diyor muyum işte, aa sinek beni rahatsız etti, ben bugün yemek yemeyeyim, bugün su içmeyeyim diyor muyum? Demiyorum. İşte bu insanlara karşı da aynı bu şekilde davranacaksınız. Yani biraz acımasız, biraz umursamaz olabilir. Ama eğer bu videoyu izliyorsan ve gerçekten kendini gerçekleştirmek için bir adım atmak istiyorsan hayatına dair, bunu yapman doğru olan. Bırak herkes hak ettiği hayatı yaşasın. Böcekler böcek gibi, koyunlar koyun gibi, kurtlar da kurt gibi yaşayıp ulusun baba. Anladın mı? <laughs> Çünkü fark etmeden sen o kararları erteleyerek, o sözleri ağzına tepeleyerek yaşayacağın o hak ettiğin hayatı geciktiriyorsun. Senin içindeki potansiyeli öldürüyorsun. Yapabileceklerini sınırlandırıyorsun. Hangi insan hayatını heba etmek ister? Heba etmekten kastım bir kariyer ya da bir başarı elde etmek değil. Sadece sana ait olan bir hikayeyi yaşamak, tecrübe etmek ve bunun hisleriyle dolu anılar biriktirmek. Eğer bunu ufacık da yapmaya başlarsan, ufacık bile olsa yapmaya başlarsan şöyle oluyor. Ya başta diyorsun ki, aha ben bu zorluklara neden katlanıyorum? Sonradan demeye başlıyorsun. Katlanıyorum çünkü bu benim hikayem. Yani o zorluklara katlandığın için belki hiçbir şey elde etmiyorsun maddi açıdan. Ya da toplumun saygı gösterebileceği hiçbir şey elde etmiyorsun. Ne elinde bir paran oluyor, ne bir şeyin oluyor. İşte ne bir aile kuruyorsun, ne bir sosyal çevren oluyor. Hiçbir şeyin olmasına gerek yok. Bu senin kendinde hissedebileceğin bir şey sadece. Ve bunu hissedebilmek işte her şeyi değiştiriyor. Ve insanlara da bunu hissetmek istediklerine aktarabiliyorsun. Onların da canı çekiyor, anladın mı? Diyor ki bu adam böyle de nasıl böyle diyor. Anladın mı? Manyak olduğu için öyle. <laughs> Manyak olduğu için öyle. O insanın da canı çekiyor. O da kendi hikayesini yaşamaya başlıyor. İşte ne kadar çok insan kendi hikayesini yaşarsa o kadar güzel bir dünya olur. Güzel demeyeyim de eğlenceli, değil mi? Eğlenceli olur. Let's go. <clears throat> Dı dı.
Bugün dışarıda son bir hikayeyle bu videoyu bitiriyorum artık. Biraz sandalyem dar olduğu için böyle efendi otur. <laughs> Sandalyem dar olduğu için biraz böyle efendi oturuyorum. O yüzden hani yoksa böyle rahat otururdum. <laughs> Dışarıda bir ağaç gördüm, tamam mı? Hayatım boyunca şunu düşünüyordum. Benim hayatımda olacak bir insan, tamam mı? Bak eğlenceli kısmına geliyorum. Geri anlatacağım. Hani bu örneklendireceğim şimdi konuyu. O kadar ne olacak bize dedim. Şimdi ne oluyor bize onu anlatacağım size. Dışarıda bir ağaç gördüm. Ağaca bakıyorum. Genelde yaparım bunu böyle. Otururum koltuğuma. Duvarın arkasında koltuğum var. Otururum. Dışarı bakarım. Tamam mı? Bakıyorum. Hiçbir şey geçmiyor aklımdan. Hiçbir şey düşünmüyorum. Ama ağaç bana, yeşillik bana huzur veriyor. Dedim ki bu ağacın, odunun, yeşilliğin, yaprağın, yani bildiğimiz yaprak özelliği ne olabilir dedim. Çünkü o yaprak, yeşillik ve ağaç hiçbir şekilde benim hayatıma etki etmiyor. Hem bana gel demiyor, hem benden git de demiyor. Orada olduğu yerde duruyor, anladın mı? Bitti. Olduğu yerde duruyor. Öyle duruyor. Ona baktıkça huzur ya da sakinlik, dinginlik yaşamaya başlıyorum. Hayatım boyunca hep hareketli, böyle çok anlaşılmaz, kestirilemez şeylere falan ilgi duymuşumdur, tamam mı? Ama ağaca bakınca bugün dedim ki zaten sen hareketlisin zaten. Hani zaten sen yeterince hareketlisin. Hani kestirilemez, hareketli, manyağın birisin, anladın mı? O yüzden daha dingin bir şeye ihtiyacın var dedim. Anladın mı? Çünkü onca hareketten sonra, yorgunluktan sonra illaki insan dinlenmek istiyor. Ve garip şekilde ağacın beni çektiğini fark ettim. İşte zamanında benimle dalga geçmişlerdi arkadaşlarım. Çok zeki olduğunu sanan arkadaşlarım. Buradan onlara da selam olsun. <laughs> Eğer beni izliyorsanız bu da size... <laughs> Tamam, öyle demeyeceğim. Şey ağaçlarla konuşuyorsun. Ağaçlarla arkadaşlık etmeye çalışıyorsun. Ağaçlar insan değildir, onlarla arkadaş olamazsın falan filan diye çok fazla yorum alıyordum. Abi olabiliyormuşsun yani. Arkadaşın olması için bir şeyin konuşmasına ya da senin hayatında bir çıkara sebep olmasına gerek yokmuş. Yani şurada bazı şeyleri harekete geçirebiliyor olması yeterliymiş diyorum.
Sonuç olarak ne olacak bize sorusunun cevabı bizim nasıl yaşamak istediğimize bağlı biraz da. Nasıl yaşamak istediğini de hikayeni keşfetmeye başlayarak bulacaksın diyorum. Buraya kadar dinleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Bu videolar böyle abi, tamam mı? Daha fazla yapacağım. Yani o abi çok garip işte, yavaş yavaş konuşuyorsun, belirsiz bazı şeylerden bahsediyorsun. Efendime söyleyeyim, ben anlamıyorum 13 dakikamı neden verdim falan filan. Bu benim hikayem. Ve bu hikaye insanlara beni mutlu eden şeyin, beni mutlu eden düşünce ve yaşam biçimi konusunda ilham olma çabam. Bir kişiye bile ilham olabiliyorsam okeyim baba. Anladın mı? Çünkü bu şey beni mutlu ediyor. İnsanları da mutlu etsin. Beni üzüyor. Üzmesi de anlamlı bir şeye sebep oluyor. O zaman insanlar da üzüldükleri şeyin ne kadar anlamlı olduğunu fark etsin ve buna dair yaşasın. Manyak dünyaya hoş geldin. O yüzden çok da umursamayacağım çünkü geçen videolardan birine yorum gelmişti. İşte rastgele insanları izliyor bazen. Gerçekten hepsini dinliyorlar. Ve eminim ki dinleyip 100 görüntülenme alan videoya yorum yapan adam ya da kadın kesinlikle oradan bir şeyler kapmıştır. Anladın mı? Kesinlikle demiştir ki ben artık böcek değil kurt olmak istiyorum demiştir yani, anladın mı? <laughs> İşte bu yeterli benim için. Geri kalanına zaman karar versin. Siz de böyle işlememi istediğiniz konular olursa falan yorumlara ya da Discord'da yazın. Onları da ele alırız, araştırırız. Birlikte paylaşımda bulunuruz. Böyle keyifli oluyor çünkü. Bu anlattıklarımda ben böyle gökten bana bir şey gelmedi, ışık. Böyle gökten bir ışık gelip bana demedi ki sen bunu anlat <laughs> demedi. Bir tane insan denk geldi. Ondan aldım. Dedim ki aa bu güzelmiş dedim. Tık ucundan yakaladım. Üzerine koya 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 geldi bunu konuma. Evet. İzlediniz, dinlediniz ve kendinize bir şeyler kattığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki sefere görüşmek üzere. <laughs>